With a 4-1-4-1 today, just one lone striker, but they should dominate other areas of the pitch.
Evet arkadaşlar, şimdi DLS 2025 oynuyorum. Manchester'la maçım var. DLS 2025. Gördüğünüz gibi. Hemen takımımı göstereyim size. Openda, Morris, Jankta, Musa, Racic, Lampey, evet, Zimba, Paris, Johnston, Varela falan var. İşte. Normalde şey, nasıl desem şimdi. Şurası dikkatinizi çekmiş olmalı. Burada normalde RM olacak da. İşte benim RM yok. Pazara da gelmiyor. Kaç gündür. O yüzden alamıyorum. Şimdi Manchester'la para, aman maçı para kazanacağım. Abi zengin değilim. Openda var takımda. Tek güzel. Bakın şimdi maç başlattı.
Match kicks off.
Abi Musa alırsın topu. Adamlar abi, bu adamlar var ya, bir gol atsın rezillik. Yani bu bizi yenilirse çok rezil olurlar.
Nunez wins the ball.
İçeride ne oldu lan? Kovacic.
Won the ball.
Ne yapacaksın Allah aşkına? Abi topu elimi yemin ediyorum ayağımı süremiyorum. Hemen alıyorlar. Ruben Dias. Hadi Ruben, alırım senden hadi. Ya Ruben'den bile alamıyorsak biz hayırlı olsun.
Great dribbling.
Racic. Şu Ruben'i al.
Oh, that pass could have been better.
Allah'tan takımda bir iki tane, iki üç tane iyi oyuncu var da kurtarıyor bizi.
He's up to full speed now.
Openda gel kankam şuraya. Musa geldi ya. Openda diyorum. Kim geliyor?
He shoots.
Abi Ederson var kalede. Ben buna nasıl gol atacağım?